Merhaba arkadaşlar, bayağıdır yoktum. Antrenman, futbol, çok ağırlık verdim diye oldu. Neyse, bugün transfer haberlerinden bahsedeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Gaziantep'ten Arda Kızıldağ ile ilgileniyor. Beşiktaş Leicester City'den Wilfred Ndidi'ye resmi teklif yaptı, Ndidi evet dedi. %100 bitti. Kaynak 3 artı 1 yıllık olması bekleniyor. Sağlık kontrolü için İstanbul'a davet edildi. Evet, yine Beşiktaş transfer haberi. Beşiktaş Rashica ya da Keny Arroyo'yu yollarsa Cerny transfer etmek istiyor. Fenerbahçe Kerem ile anlaştı. Yıllık 4,5 milyon euro bonserviste hala anlaşamadılar Fenerbahçe. 15 milyon teklif etti. Görüşmeler sürüyor. Samsunspor Bologna'dan Kacper Urbanski, Emre Mor menajerler aracılığıyla.
Almak
Beşiktaş Rangers forması giyen Rıdvan Yılmaz'a resmi teklif yaptı. İki kulüp arasında pazarlık devam ediyor. Anlaşılırsa 2-3 milyon arası bonservis bekleniyor. Rıdvan Beşiktaş'a dönmek istiyor. Semih Kılıçsoy, Cagliari'de 12 artı 2 milyona anlaşıldı. İkinci yıl zorunlu satın alma opsiyonlu, sonraki satıştan %20 pay 1 artı 4 yıllık sözleşme. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olup like at.